Yok hocam video. Evet hocam. 3 puan 3 golle geldi. Takım hakkında neler düşünüyorsunuz?
Oo, Beni hazırsız yakalamışsın.
Bir iki söz alalım sizden.
Tabii ki çok mutluyuz. Tebrik ediyorum çocuklarını, çok iyi top oynadılar. Maç kazandılar. Lider şu anda. Başka ne diyeyim ya? Hayırlı olsun diyorum.
Sağ olun, sağ olun. Başkanımızdan da bir iki kelime alalım. Evet başkanım. Takım için düşüncelerinizi.
Şu anda bütün futbolcu arkadaşlar, teknik heyeti tebrik ediyorum. Gözlerinden öpüyorum. Çok mutluyuz. Şu anda liderliğin keyfini çıkaracağız. Ceyhan maçına da aynı şekilde, aynı skorla yenmenizi bekliyorum.
Sağ olun başkanım. Evet Nihat abi.
Ben kestirmeden söylüyorum, bu sene şampiyonuz.
<laughs> O 100 milyon da tamam değil mi?
Tamam.
Tamam.
Aa, o için kayıt yapıyor baksana.
Evet.
700'ü 800 oldu değil mi?
800 oldu evet. 800. 800 tamam.
Bak gördün mü?
Evet.
Olamamışım.
Takım kaptan. Evet Toros, senin de duygu ve düşüncelerini alalım.
Kazandığımız için mutluyuz. <laughs> Bu maç geçti, artık Ceyhan maçını düşünüyoruz. Arkadaşlar ayağına sağlık.
Evet. Takımın genç yeteneği Uğur, senden de alalım.
Tüm arkadaşlarımın ayaklarına sağlık. Herkesi kutluyorum. İnşallah lider olacağız.
Teşekkürler. Evet Apo hocam, bu hafta da golsüz geçtin.
Yok hoca, Bildiğiniz bir hoca var mı beyler?
<laughs> Ama takım kazandı.
Üfleteceğim biraz kendimi. İnşallah haftaya Ceyhan atarız.